Yapmanız gereken video ders notları üzerinden konuları, e, altlarında zaten boşluklar olacak, sizlere özel olarak ayarlanmış. Sizler videoyu izlerken kendinizi sorgulayacaksınız. Bakın zorlanacağınız yerler olabilir arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam ben burayı anlamadım. Hemen ne yapacaksın? Kendin çözmeye çalışacaksın. Sorgulayın. Bakın matematikte arkadaşlar sorgularsanız bu nereden geldi? Hoca onu nereden yazdı? Nasıl oldu? Bu şekilde sorguluya sorguluya kendiniz keşfedeceksiniz. Ve emin olun ki matematiğin ne kadar zevkli bir ders olduğunu videolarda da göreceğiz. Ve soru çözdükçe kendinize olan güveniniz artacak. Hedefimiz matematikten en kötü, bakın en kötü hiç bilmeyen mesela nedir? Diyelim genelde hani resim öğretmenleri yani e, müzik öğretmenleri matematik hiç görmezler. Yani yoksa e, hani onlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Görmedikleri için matematik bilmezler ve diyorum ki onların bile on tane net yapabileceği minimum on tane net yapabileceği tarza göreceksiniz. Matematikle ilgili videoları tek tek işleyeceğiz. Matematik için, geometride sayısalcılar ve iyi olanlar için dörtte dört yapmak ve olabildiğince en iyi, en yüksek matematik netlerimizi çıkartıp önümüze hangi sınav gelirse gelsin o soruları patates etmek olacak. O zaman videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.